Ve 1881-1954 kıyafetim. 1911 yılında ilk açılan hemşirelik kursundan ilk mezun olan hemşireler arasında yer almaktayım. İlk Türk hemşire olarak geçmekteyim.
Hilal Ahmer'de yetişmiş. Hilal Ahmer ne? Evet.
Ben de 1958 Sağlık Meslek Lisesi kıyafeti temsil ediyorum.
1958'de böyleymiş demek.
Evet.
Sırasında gece nöbetlerinde giyilen pelerin uzun süre hemşire kıyafetlerinin ayrılmaz bir parçası olmuştur.
Gece nöbetlerinde.
Hı hı. Evet.
Üşümesin diye de.
Yıllarında özel sağlık kurumlarının daha yaygın olmadığı dönemlerde devlet hastaneleri ve devlet okullarında bu üniformanın giyilmesi yönetmelik tarafından belirlenmiştir. O üniforma.
Evet. Modern hemşire.
Yılları, dağı, taşı ısıtıyor, avutuyordum. Bir köy gördüm ta uzaktan. Dağlar ardında kalmış, bilmezsiniz. Kar örtmüş, göremezsiniz karanlıktan. Bir çaresiz bir üşür de çaresiz. Ben gördüm bu köyü. Damlarının altında çocukları kızamık döküyor. Gözleri, göğüsleri, yüzleri, ah bırakılmış tarla. Gelincikler arasından öyle masum bakıyor. Habersiz hepsi kızamıktan ve ölümden.
Tabii.
Evet, son
Ali hadi bakalım. Evet.
anlatalım size. Ben yetişkinde ilk yardım anlatacağım size.
Anlat bakalım. Tamam.
İlk önce çevre güvenliğimizi ve hastanın güvenliğini sağlıyoruz. Ondan sonra hastaya iyi misiniz diye soruyoruz. Eğer cevap vermezse ağrılı uyaran veriyoruz önce. Buna da cevap vermezse vaktinde iste pozisyon için baş çene pozisyonu veriyoruz ve dinliyoruz. Eğer solunumu yoksa ilk önce kalp masajına başlayacağım. İman tahtasından koyuyorum elime. 30 bası uyguluyorum.
İman tahtasını nereden buluyorsun?
İlk önce elimi buraya koyuyorum. İki göğsün arasına. Buraya elimi koyuyorum ve 30 bası uyguluyorum. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8 ve 9 ve 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Sonra ondan sonra eğer solunumu gelirse sağlık 112'ye haber veriyorum. Hastayı teslim ediyorum. Eğer solunumu gelmediyse kalp masajına devam ediyorum.
Devam.
Evet.
Gelinceye kadar mı?
Evet. Gelince sağlık ekiplerine teslim ediyoruz. Arkadaşım da çocuk.
Veriyoruz ilk önce. Sesli uyarandan ilk önce tabii çevre güvenliğini kontrol ediyoruz. Sesli uyaran veriyoruz. Sesli uyaran yanıt vermediyse gene ağrılı uyaran omzuna ya da vücudun herhangi bir bölümüne olabilir.
Eğer ona da cevap vermediyse vakti neyse yapıyoruz. Elimiz göğsünün üstünde, bir elimiz kulağımız da ağzında nefes alıp vermediğini kontrol ediyoruz. Bu çocuklarda olduğu için ilk önce nefes veriyoruz. 3 şey olacak şekilde. Bir elimizle gene göğsünün üstünde.
Ha, çocuklarda önce nefes vererek mi başlıyor?
Tabii. Aynen. İlk önce onu veriyoruz. Elimizden gene göğsünün üstünde hani hava akışı var mı diye.
E hadi bakalım ne yapmış ne?
Şimdi evet, bir örnek göstereyim. Kısa kollu ve uzun kollu olmak üzere iki çeşit şey kaplıyor, tişört kaplıyor. İlk olarak kısa kolluyu tabii ki daha çok geliştirilebilir.
Elle ölçülen. Bu da açıp içine kabloyu yerleştirip kablonun üstünden geçen akımı ölçmemize yarıyor.
Ne? Size endüstri
Gel marş motoru, marş solenoidi, alternatör, motor bloğu, ayrıyeten yağ filtresi, yağ pompası, ondan sonra subap mekanizması, subaplar.
bir şeyle mi yüklüyorsunuz?
Derste gösterdiğimiz programlar var. Orada tasarlıyoruz. Tasarladıktan sonra bu dili anlayacak çevirme işlemi yapıyoruz. Daha sonra kartı var. Kartı takarak ekrandan istediğimiz
Kartı takıyorsunuz değil mi? Ha, tamam.
kendi. Buyurun efendim.
E hadi bir seslerini de dinleyelim bakalım ya. Ha? Tamam.
Yerine dokundun mu hiç? Hatıralara sığınıp ısınmayı bilir misin gözündeki yaşları saklayarak?
Sen acı nedir bilir misin? Vatanına düşman ayağı değdiğinde çaresiz kaldın mı hiç? Uykusuz geceler geçirdin mi?
Sen yokluk nedir bilir misin? Bir parça ekmeğe muhtaç kaldın mı hiç? Ve cepheye giden bir babanın yarın yolunu beklemeyi öğrendin mi? Yaşayarak, yanarak. Sen zorluk nedir bilir misin? Yalın ayak yürüdün mü karlar üstünde? Bebeği sırtında donarken cepheye mermi taşıyan Elifleri, Ayşe'leri gördün mü hiç? Kan oturdu mu içine?
Sen ağlamayı biliyor musun? İsimsiz mezar taşlarına sarılarak avundun mu hiç? Kara toprakları kucakladın mı evlat hasretiyle?
İşte sen bütün bunları öğrendiğin gün anlayacaksın. Vatan ne demek? Millet ne demek? İşte o zaman anlayacaksın. Cumhuriyet ne demek?
Zeybekler, diz vurun zaferin topraklarına.
Kalbimize yazdık Cumhuriyeti. Atatürk der ki:
Milletin bağrından temiz bir nesil yetişiyor. Bu eseri, Cumhuriyeti ona bırakacağım için gözüm arkada kalmayacak.
Çünkü biz Cumhuriyet gençleriyiz. Kutsal emanetin sadık bekçileriyiz.
Ve bil ki atam, ve bil ki.
İstiklal ve Cumhuriyetimizi korumak gerektiği zaman içinde bulunacağımız durumlar ve şartlar ne olursa olsun kudret ve cesaretimizi damarlarımızdaki asil kandan alarak bütün engelleri aşıp her güçlüğü yenmek azmindeyiz.
Çünkü biz Cumhuriyet gençleriyiz. Kutsal emanetin sadık bekçileriyiz. Zeybekler, diz vurun zaferin topraklarına.
Tamam, evet, çekiyoruz.